Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Moskova'da Türklerin sınırları belirlenecek. Moskova'da kritik toplantı. Azerbaycan-Ermenistan sınırı belirlenecek. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Azerbaycan-Ermenistan sınırının belirlenmesine ilişkin ikili komisyonun Moskova'da toplantı yaptığını bildirdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir'de vardığı anlaşma gereği Rusya'nın danışmanlık yaptığı Azerbaycan-Ermenistan sınırının belirlenmesi ve çizilmesine yönelik ikili komisyonun toplantısı Moskova'da yapıldı. Tarafların heyetlerine Azerbaycan Başbakan Yardımcısı Sahin Mustafayev, Ermenistan Başbakan Yardımcısı Miger Grigoryan ve Rusya Başbakan Yardımcısı Alexey Overchuk başkanlık etti. Bakanlık açıklamasında Rus heyeti iki ülke arasındaki devlet sınırlarının sınırlandırılması, sınır bölgesinde istikrar ve güvenlik seviyesinin artırılması konusunda Azerbaycan ve Ermenistan heyetleri arasındaki müzakerelerde iştiraki ve teknik yardım sağlamaya devam etmeye hazır olduğunu belirttiği ifadeleri kullanıldı. Yeni toplantının tarihinin ayrıca diplomatik kanallardan kararlaştırılacağı bildirildi. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi geçtiğimiz sene Ermenistan ve Azerbaycan arasında ikinci Karabağ Savaşı başlamış ve Azerbaycan Ermenistan'a karşı çok büyük bir üstünlük sağlayarak kendi topraklarını hür bir hale getirmişti. Geçtiğimiz günlerde de yine Azerbaycan Şuşa'ya girmiş ve oranın özgürleştirilmesini sağlamıştı. Şimdi ise Rusya'da Rusya'nın arabuluculuğunda Ermenistan ve Azerbaycan'ın katılımlarıyla sınırların belirlenmesi bekleniyor.